Hemen şehrin yanı başında, şehrin merkezine yakın bir ormanlık alan burası. Şehrin akciğerleri diyebiliriz yani bura için. Evet, şöyle biraz ilçemizi gezelim. Size daha iyi tanıtmak istiyorum, göstermek istiyorum. İlçemiz, memleketimiz. Burada ilçemizin yeni yerleşim alanları. Burada bayağı bir siteler, apartmanlar var. Burası yeni yerleşim. Şehir buraya doğru kayıyor. Evet, karşıda da kocaman bir cami yapılmış.
Evet, karşıda da Kadirli Belediyesi Millet Bahçesi görülmektedir. Yerleşim alanı içinde cami, okul, market, eczane her şey var. Kadirli'nin yeni yerleşim alanı. Bayağı büyük bir alanı kaplıyor. Evet. İlçemizi dolaşmaya devam. İlçemizde yeni yapılan bir organize sanayi sitesi bulunmakta. İlçemiz geneli tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor. Ve yeni organize sanayisi de yapılmıştır. Evet, burası Adliye Sarayı.
Turpun yanı sıra fıstık, ondan sonra pamuk, mısır, karpuz, birçok ürün yetişmekte. Narenciye, portakal, mandalina, greyfurt. Akdeniz ikliminde olduğu için narenciye de yetişmektedir. Biber, salçalık biber, hayvancılık, büyükbaş, küçükbaş hayvancılık ilçemizde gelişmiştir. Evet, buralarda yeni yerleşim alanları vardır. Bunlar sonradan yapılmış yerler arkadaşlar. Yani ilçemiz bayağı gelişiyor, göç alıyor. Gittikçe büyüyor.
Evet arkadaşlar, ilçe turumuz devam ediyor. Karşıda bir tane halı saha var. Gençlerin oyun, spor alanı için. İlçemizde bir de stadyum bulunmaktadır. Ve geniş kapasitede stadyumdur. Evet arkadaşlar, bugün Osmaniye Kadirli ilçesindeydik. Burası Osmaniye'nin ve Türkiye'nin en büyük ilçelerinden birisi. Yaklaşık yüz bin nüfusa sahip. Turp'un başkenti. Türkiye'nin turp ihtiyacının yüzde yetmişini burası karşılıyor. Kadirlilerin de deyişiyle burası Turplar Vadisi. Burada tarım, hayvancılık, sanayi gelişmektedir. Elimizden geldiği kadar size Kadirli'yi göstermek istedim. Aynı zamanda memleketim olan Kadirli gerçekten güzel bir ilçe. Türkiye'nin gelişmekte olan ve büyümekte olan ilçelerinden birisi. Evet, Kadirli'den daha videolar gelecek. Takipte kalın. Evet, şimdilik buraya kadar izleyip değer verdiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.